Şimdi hızlıca <clears throat> size hayatınızı baştan sona değiştirebilecek mükemmel bir egzersizden bahsedeceğim. Önce bir giriş yapayım. Şimdi hiçbirimiz düşüncelerimizin nereden geldiğini bilmiyoruz aslında. Bir şeyler geliyor, biz onları farkına varıyoruz, gidiyor sonra. Fakat bazı düşüncelere biz çok takılıyoruz, bırakamıyoruz. Bazılarını sevmiyoruz, bazılarını çok seviyoruz. Fakat çoğumuz aslında bu düşüncelerin bize ait olmadığını, genellikle programlamamız geçmiş, bilmem ne gördüğümüz şeyler, bilinçaltımızdaki binlerce kavramdan geldiğini fark etmiyor. Şimdi çoğumuzun da <clears throat> belli dönemlerde, sıkıntı yaşadığımız zamanlarda belli düşünceler zihnimizde domine oluyor ve bunları bırakamıyoruz. Peki bunlarla nasıl savaşacağız? Şimdi öncelikle düşüncelerin bize ait olmadığını anlamamız lazım. Fakat bu çok kolay değil. Fakat benim burada kullandığım mükemmel bir egzersiz var. Daha önce denk geldim. Hayatınızı baştan sona değiştirecek. Şimdi şöyle elinizi kapatın. Sonra gözünüzü kapatın. Ve içinizden kendinize elini aç, elini aç, elini aç deyin. O elini aç diyenle elini açmama kararını veren beyninizdeki o iki kavramı fark edin. Orada bu ikiliyi fark edeceksiniz. Bir taraf size elini aç diyor. Diğer tarafta da siz elinizi açmıyorsunuz. O elini açmayan tarafı fark edin. Asıl siz osunuz. Elini aç diyen siz değilsiniz. Ona karar veren, elini açmayıp sıkı tutan o sizsiniz. Yani bunu yapın, elinizi açmayın. Kendinize böyle bir düşünce dalgası geldiğinde size kötü, sizin için kötü. <clears throat> Aynı burada yaptığınız gibi izleyin sadece. Elini aç, elini aç, elini aç diyor ama diğer taraf var sessiz. O sessiz taraf da izliyor ama açmıyor. Karşı çıkıyor, diyor ki açmayacağım. Açmıyorsunuz. O sessiz taraf işte o siz, gerçek sizsiniz. Diğeri de o çıkan düşünceler. Siz düşünceler değilsiniz. Buradaki karar veren sizsiniz. Bunu yaptığınız anda da o ikilik böyle şatırt diye ortadan yarılıyor. Karar verenle konuşanı fark ediyorsunuz. Bunu yaptığınızda da çoğu şeyin üzerinden çıkabilirsiniz.